Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Termal mest dediğimiz kıyafetlerin mest niyetiyle, mest hükmü taşıyacak şekilde kullanılması caiz midir sorusunu değerlendirmemiz için mestin taşıması gereken şartları değerlendirmemiz lazım. Bir mestte bulunması gereken şartların temelinde bu mestin üzerinde bir ayakkabı gibi yürünebiliyor olması vardır. Fukahamız bunu yaklaşık üç mil kendi tabirleriyle, ki bu yaklaşık bugün dört buçuk beş kilometreye tekabül ediyor, üzerinde yürünebilmesi diye tarif etmişlerdir. Yani siz ayağınıza giydiğiniz bir şey üzerinde bunu giyerek yaklaşık beş kilometre herhangi bir yolda, tabii ki işte toprak ve benzeri bir yolda yürüyebiliyorsanız bu mest olmaya elverişlidir. Dolayısıyla Hanefi mezhebine göre sert ve kalın çoraplar bile mest hükmüne dahil olabilir. Peki bunu nasıl değerlendireceğiz? Bu noktayı değerlendirirken de iki tane bizim için aslında ölçü var. Kolaylaştırıcı, anlamamızı sağlayıcı ölçümüz var. Bunlardan birincisi mestin maddesinin, mamul olduğu ham maddenin üzerine su değdiğinde bu suyu derhal altına geçirmeyecek bir yapıda olması. Yani bugün bizim günlük hayatta giydiğimiz çoraplar gibi. Ben ıslak elimi bu çorabın üstüne dokundurduğumda ıslaklığını anında altında hissedebiliyorum. Böyle bir yapıda olursa mest olmaz. Ancak bunun dışında üzerinde dokundurulan veyahut da damlatılan bir ıslaklığı derhal altına geçirmeyen bir kıyafet ille de suya tam dayanıklı bir kıyafet olmak zorunda değil. Ki az evvel zikrettiğimiz gibi Hanefi mezhebinde kalın ve sert çoraplar bile e, mest hükmüne girebilir. Bugün bazı kardeşlerimiz termal mestleri değerlendirirken içine su doldurmaya çalışıyorlar, akvaryuma sokmaya çalışıyorlar, ıslanmaması için gayret gösteriyorlar. Yani bugün bizim suya dayanıklı diye aldığımız botlar bile bu kadar dayanıklı değil. Siz deri mest aldığınızda bile bunlar bu kadar suya dayanıklı değil. Burada bizim için asıl olan ölçü suyu derhal altına geçirmeyecek nitelikte olması, bu bir. İkincisi mestin ayakta bağsız bir şekilde durabilmesi şartını değerlendirirken bazı kardeşlerimiz bunun yere konulduğunda bir ayakkabı gibi, bir heykel gibi sabit ve sert bir şekilde durması gerektiğini düşünüyorlar. Halbuki Ömer Nasuhi Efendi Hazretlerinin ayakta bağcıksız bir şekilde durabilmeli ifadesinin manası ayağa giyildiğinde ayaktan çıkmayacak bir pozisyonda olmalı. Bazı öyle malumunuz çizme tarzı şeyler var. Siz onu ayağınıza giydiğinizde ayağınızdan pırtabilecek pozisyonda. Bu vasfı taşımadığı müddetçe ayağınıza giydiğinizde ayakta durabiliyorsa bu kıyafet mest olma niteliğini taşır. Ayrıca burada şunları da değerlendirmemiz lazım. Zaten e, bunlar normal deri mestlerde de olan şeyler.
Ayağın sağ ve solundaki o e, iki tane kemik, aşık kemikleri dediğimiz kemikleri mestin kapatıyor olması gerekir. Ayrıca mestin üzerinde o ayağın küçük parmağı hesabıyla üç parmak miktarı e, bir yarık, yani üç tane parmak toplamı büyüklüğünde bir veya birden fazla toplayabilirsiniz onları. Bir yırtık, bir sökük bulunmaması icap eder. Bu şartları taşıyan bir kıyafet mest olarak kullanılabilir. Mest hükmünde kullanılabilir. Bu noktada termal mestlerin de piyasada termal mest diye satılan kıyafetlerin de az çok bu nitelikte olduğunu görüyoruz. Ya tabii ki bir insan dandik bir şey imal edip de buna adına termal mest dediği zaman bizim fetvamız bunları kapsamayacaktır. Kardeşlerimiz bu ölçüler çerçevesinde bu kıyafetleri değerlendirmelidirler. Ben piyasada bazı e, imal eden termal mestlerin altlarının deri olduğunu görüyorum. Bu güzel bir davranış, hoş bir davranış. İmam-ı Azam'dan buna dair hatta bir e, rivayet de vardır. İmam-ı Azam kalın çorapların altının deriyle işlenmesi gerektiğini söyler. Ancak bu olmasa da Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre mest niteliğini taşıyacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.